Bağımsız olay ayrık olay karıştırılıyor bazen. Ayrık olay arkadaşlar aynı örnek uzayın içindedir. Örnek uzay dediğimiz zaman da aynı olayın içinde. Diyelim zar attığınız zaman bir olaydır bu, zar atma bir olaydır. Bu olayın içinde tek gelmesi ve çift gelmesi ayrık olaylardır. Kesişimleri boş kümedir. Bağımsız olaylarda şöyledir arkadaşlar. Hiçbir şekilde birbirleriyle alakaları olmayan olaylar. Örnek, aynı anda kaleye şut atan bir arkadaşla zar atan bir arkadaş gibi düşünün. Dolayısıyla bunların bir arada gerçekleşme olasılığı bize çarpımlarını verir. Bağımsız olay demesinin sebebi burada yapacağın iş direkt 3 çarpı 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 9. Bu yüzden cevap 1 bölü 3 olacak D şıkkı. Ayrık olayların kesişimleri boş kümedir. Bağımsız olayların kesişimleri de arkadaşlar çarpımlarıdır. Deneysel bir olasılıkta arkadaşlar şuna bakarsınız. 1, 10 kere atılmış yazıyı bakacağız. 1, 2, 3. 3 kere yazı gelmiş arkadaşlar, tamam mı? 3 bölü 9. O zaman 10. atışta 3 bölü 9 olasılıkla yazı gelir deriz. Çünkü bu deneysel bir atış. Ata ata bakmışız, durumlar böyle olmuş. Normalde tabii ki 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Bu denemeleri siz arttırdıkça gerçekten olasılığın 1 bölü 2'ye yakınlaştığını görürsünüz. Az denediğimiz için böyle 1 bölü 3 çıktı. B şıkkı. Burada mavi gözlü ve erkek kız olma durumu olduğu için dörtlü bir tablo oluşturmak lazım. Erkek kız, mavi gözlü, mavi gözlü olmayan. Şimdi 20 kızın 10 tanesi mavi, erkeklerin de 6 tanesi. Buraya 10 tane erkek kaldı, buraya da 10 tane kız kaldı. Mavi veya erkek dediği zaman işte arkadaşlar buranın tamamıdır. Çünkü bu hem mavi hem kız. Burası mavi erkek, burası da erkek. Sonuç olarak bütün şartlar sağlandı mı? Evet, şart sağlandı. Hem mavi olan hem de erkek olan, bakın gördüğünüz gibi toplam 26 tane insan var ve toplamda 36 tane insan var. Böylece 13 bölü 18 A şıkkı. Şimdi arkadaşlar böyle 3 tane yer var. Sonuç olarak 3, 4, 5'i bu 3 yere 3 faktöriyel diye yerleştiririz. Daha sonra da bunların üstüne gelecek şekilde kalan 6, 7, 8'de yine 3 faktöriyel şeklinde yerleştiririz. 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden de 36 olur D şıkkı. Toplam 7 tane var. 7'si de yerleştiriliyor. Yani 5 tanesi yerleştirildiğini düşünmeyin sakın. O yüzden şu gösterilmeyen iki renk turuncu ve pembe arkadaşlar. Turuncu buraya gelebilir, pembe buraya gelebilir. Ya da pembe buraya gelebilir, turuncu buraya gelebilir. O yüzden burada yapmamız gereken şey nedir?
Normal rastgele 7 faktöriyel şeklinde bunları yerleştirebiliriz. O zaman turuncunun buraya geldiği, diğerleri sabit, yani 1, 1, 1, 1 oldukları yerleri değiştiremezler. Tüm durum 7 faktöriyel. Turuncunun solda, pembenin arkadaşlar sağda olduğu bir durum. Pembenin solda olduğu, turuncunun sağda olduğu bir durum var. Toplam 2 durum böyle olur. Cevap 2 bölü 7 faktöriyel. Z harfiyle başlatalım o zaman. Z olsun. T harfiyle de bitmeyecek. O zaman 1, 2, 3. Kaç harfi bu? 4, 5, 6. Z, T'yi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 yerden birine yerleştirelim. Temsil olarak buraya yerleştirdiğimi düşünün. 4 yerden birine gitti. Kalan artık 4 tane harf de 4 faktöriyel şeklinde yerleşir. Bu istenen durum. Normalde tüm durumlar nedir arkadaşlar? 6 faktöriyel. Bunlar böyle sadeleşti. 4 bölü 30'dan 2 bölü 15 oldu. B şıkkı. Yoluyla yapacağız bakın. Göstereyim şimdi. Böyle kaç yoldan gidilebilir sorusuyla aynı. Buraya 1, 1, 1. 0'a gelme yolumuz 1 yoldan. Sonra şu 1'e 2 yoldan geliriz. Bir buradan bir buradan. Bu 1'e 1 yoldan geliriz. Sonra arkadaşlar bu 1'e 2 yoldan geliriz. Daha sonra bu 8'e gördüğünüz gibi 1 artı 2 3 yoldan. Bu 8'e 2 artı 2 4 yoldan. Ve bu 8'e de arkadaşlar 2 olduğu için burası da 2 yoldan. Toplam bakın 3, 4 daha 7, 2 daha 9 yoldan ulaştık A şıkkı. A eksi 25, 15, 25, 60 ve 5 kalmış oldu. Her birinden 5'er tane alıyor. Hamsi'den de 25 kasa alıyor sonuçta. İkinci durumda Ahmet'ten sonra da Temel Reis. Bir kasa lüferi alma olasılığı. Bir kasa, toplamda 5 kasa var alabileceği ve toplam kasa sayısına bakalım burada. 80 artı A. Bu arkadaşlar 1 bölü 36'ymış bakın. Lüfer alma olasılığını soruyor bize çünkü. Buradan da 180 olması için A 100 oldu. Demek ki ilk durumda 100 tane kasa hamsi varmış. Bir de bunlar var arkadaşlar. Eğer ilk olarak Temel Reis gelseydi 10 kasa lüfer vardı. Toplam 225 kasa balık olacaktı. Böylece 5'e bölersek 2 bölü 45 olasılık arkadaşlar A şıkkı. Şimdi bunun integrali arkadaşlar x kare bölü 2 b'den a'ya. Böylece b kare eksi a kare bölü 2 olacak. Bu integralin cevabı. Şimdi 2, 3, 5, 7 arkadaşlar asal rakamlarımız. 2, 3, 5, 7'den 2'ye bölünmesi için tek eksi tek çifttir. O yüzden 3, 5, 7'den herhangi ikisini alırsanız çift sayı elde ederseniz farkları çift olur. O yüzden 3'ün ikilisi ama tüm durumlar nedir? 4'ün ikilisi. Böylece 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 olasılıkla bir tam sayı elde edersiniz. E şıkkı. Şimdi arkadaşlar eğer A'yı 9, B'yi 0 seçerseniz, A'yı 8, B'yi 0 seçerseniz, nokta nokta nokta, A'yı 0 seçip B'yi 1 seçerseniz böylece burada 9 tane istenen durum oluşur. Çünkü 9 faktöriyel çarpı 0 faktöriyel bölü 9 artı 0 faktöriyel en basit örneği gördünüz mü? Ya da 7 ile 0'ı topladığınız zaman yine 7 faktöriyel, 7 faktöriyelle de 0 faktöriyeli çarptığınız zaman yine bakın 1 elde ediyorsunuz. Ancak siz başka bir durum yaparsanız, örnek 1 ile 3'ü topladınız diyelim. Şimdi aşağısı 4 faktöriyel olur, yukarısı 1 faktöriyel 3 faktöriyel olur. Her zaman pay paydadan küçük gelir. O yüzden işin içinde 0 olmayan tüm durumlarda pay paydadan küçük çıkıyor arkadaşlar. O zaman toplam 10 rakamımız var. 10 rakamdan gördüğünüz gibi 9 0, 8 0, 1 0 şeklinde 9 tane durum elde ettik. Bu 10 rakamdan da istediğimiz gibi ikili seçersek tüm durumlar olmuş olur. 9 bölü 45, 1 bölü 5 arkadaşlar. Olasılıkla doğal sayı gelir D şıkkı. Burada kaç tane dikdörtgenler prizması vardır arkadaşlar? Kaç tane dikdörtgen vardır soruları vardı ve bunlar da gerçekten tek tek saymamak için şöyle pratik bir bilgimiz vardı. Hatırlayın. Soldan itibaren aşağı doğru böyle 1, 2, 3 diye yazıyoruz, tamam mı? Sonra ikinci sütunu 1 arttırıyoruz. 1 iken 2 yapıyoruz ve ikişer ikişer arttırıyoruz artık. Diğer sağ sütunda arkadaşlar 3'ten başlıyoruz ve üçer üçer arttırıyoruz. Sonra diğer sütunda 4'ten başlıyoruz. Zaten arttıracak bir şey yok. Toplam 25 tane dikdörtgen prizması var burada. Bunlardan kaç tanesi turuncu prizma? 1, 2 daha 3, 3 daha 6. Toplam 6 tane dikdörtgen prizması var. Turuncu olan arkadaşlar. Böylece 6 bölü 25 olasılıkla turuncu seçeriz. Burada bakın dikdörtgen prizmalarından biri mesela şudur. Yani biz hangisini seçeceğimiz soru söylemiş. 1 birimlik mi, 2 birimlik mi, 3 birimlik mi? Örnek şu yaptım mesela bir dikdörtgen prizması gördüğünüz gibi. Ya da şöyle bir dikdörtgen prizması böyle tonlarca var işte. Yani tonlarca dediğimiz 25 tane. Bunları tek tek saymak yerine bu pratik bilgiyi bence bilin. Şunlarda problem yok. Böyle düzenli bir dikdörtgenin içine yerleşmişlerde problem yok arkadaşlar. Ama böyle parça parça olanlarda sol sütundan başlayarak arttırarak yazmanızı tavsiye ederim.